Aa.
Aa.
Damadın kayınçosu.
Bu.
<laughs> Kim bu?
<laughs> Dido.
Aa, bura açıldı açıldı.
Aa.
Sakin ol oğlum, ne bağırıyorsun ya?
Korktum lan.
Ben bunu E'ye bakmayın çünkü bunu triggerlamadığımız zaten bir şey olmuyor. Aa!
Ne oluyor be?
Ya. Niye böyle bir şey koyuyorlar abi oyuna? Böyle bir şey yok.
Bir de pastayla bir şeyleri sökeceğiz.
Michael öldü. İnanamıyorum. Gerçekten öldü mü? Az önce annemle telefonda konuştum. Titriyorum. Daha sonra evlenmemiz gerekiyordu. Tamam, ne yapacağımı bilmiyorum. Bu olamaz. Rüya görüyor olmalıyım. Bu bir kabus, neden uyanıyor? Ya sus. Ayna ayna.
Aa,
Söyle bana. Ben buna dokunmam.
Basayı da söylesin. <laughs> Basayı da söylesin bakalım.
Bastım.
Ah! Ah!
aa içine girdi bak.
Ha
Bak.
Abi içeride lan.
s**tir. Aa! Dur lan s**tir, ben gitmem. Topla
Ben
O köpek dönüyor.
gel.
bir şey diyeceğim, orası ne öyle?
Lan bu daha korkutucu.
Evet evet.
Tamam gidiyorum.
Hadi gidin.
Bir git bakalım kanka.
Tamam biz gidiyoruz Mert'le.
Tamam.
Gel abi.
Tamam gel ablacığım. Ablacığım gel biz yukarı çıkalım.
Şimdi bak. Burası arka kapı mesela. Açmaya çalış, kapalı. Burası açıldı.
Açıl.
Aa!
Abi! Abi!
Ya! Bir şey...
Yutuyor.
A**ına koyayım.
<laughs> Öldü.
Ne oluyor?
Ah! O ne lan?
Tuğkan abi öldü.
Nasıl?
Medkit getirin.
Bir dakika geri geri.
Medkit getirin.
Selamun
Geldi geldi.
<laughs>
aleyküm. <laughs>
Ne oldu sana?
Nasıl basıyordum lan ha?
Oo.
Al. Bak buranın altında bir yer var. Bura açılacak. Buraya da dökelim mi?
Bir şey geliyor a**ına koyayım.
Oh!
Lan buranın evet.
Oh!
Ne oldu?
Nerede lan?
Ohluyor la.
Yapın ya.
Harbi sarmaz mı şu an?
Bak şat vardı bak. Vardı bak.
Yaz bak orada vurguluyor hainlik yapın diye bak Tuğkan abi
Mis gibi.
Ona razıyım
diyor.
Evet evet onu yeni algı, yeni algı Merdo.
ona. Ha, dur.
<laughs>
Yeni algı Merdo. Ha, bunlar konuşulmuş. Bak Mert önden git Mert, hadi koçum.
Geliyordu.
Biliyorum abi tamam.
Hadi git bakalım.
Hadi.
Aa!
<laughs>
Aa, açılmıyor lan.
Kapı açılmıyor.
Ah kaldı.
<laughs>
Kapıyı açın.
Kaldı.
Tamam. Bir dakika. Abi gelecek.
<laughs>
Yakınlaşıyor herhalde la.
Bakalım.
Girdik mi?
Orada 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 orada.
Orada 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 orada. Çık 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 çık. Bu. Aa!
Aa, öldüm mü? Öldüm mü?
Kalbim tık tıkladı.
Loy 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 loy.
Makbuz onlar mı oyun yok.
Al al.
Sıra sıra geliriz ya.
Abi görüş alanı çok dar. Sıkıntımız o ya.
Yani ananı.
Allah!
Elimde kaldı, dur. Aa! Bana mı geliyor?
Gelmiyor oğlum kadın bir şey yapıyor burada la.
Sen neredesin?
Ha geliyor herhalde.
Mert? <laughs>
<laughs>
Ben biraz korktum.
O aynadan çıkmasın.
Çıkabilir.
Çıkarsa bu arada büyük sıçarız. Solda ses var.
Aa lan geliyor.
Burada gelmiş.
İmdat!
Ne oldu?
Dondurdum. Üst katta kaldım.
Arkamda ağlıyor.
Wow, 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 wow. İçeri geçtim. Diğer boyuta geçtim. Ha tamam.
Gelecek ki.
Geldi abi yanına. Geldi.
Gelecek.
Sana pasta getiriyoruz oğlum.
Baş nerede?
Oy sen kocaman oldun.
Kadın burada.
Geri dolduracak alkolü. Tamam al pastayı.
Kadın burada yerde lan.
Nasıl yerde?
Al pastayı gel. Al pastayı.
Bir şey yap.
<laughs>
Nerede? Nerede?
Kordi geç arkama dans et. Kordi arkama geç dans et.
İşte bu adamım.
<laughs>
Ben geç arkama dans et.
Hadi ona şey yaşattırın, düğünü yaşattırın ya.
İşte bu. Biraz
Hadi.
Evet hadi.
mutlu ol ha. İşte bu.
Yüksek yüksek tepelere. <laughs> Kına gecesi yapalım buna.
Kordi bak şöyle durdur dibinde dans et.
İşte yok böyle olmadı.
Evet.
Bir dakika.
Önüne geç durdur şimdi onu.
<laughs>
Geç yap dansını.
Öleceğim. Oo, işte bu.
Hop hadi bakalım. Bir de gitsin
Hayat
Ya Kordi şu
be.
devam ediyor ha.
an bir çekse var ya.
Kaybettiklerini unut.
<laughs> Triggerliyor bak, triggerliyor bak, triggerliyor yapma.
<laughs> Beni yersen kalp krizi geçiririm. Lütfen ya.
Kordi git küreği al. Kordi git küreği al.
Kordi aynen.
Küreği al.
Ya hayır ya, hayır ya.
Azacak bak bu.
<laughs>
Tamam şimdi sabit duralım. Kordi'nin mobundan izleyeceğiz hadi.
Acaba bu küreyi vurduktan sonra mı triggerlanıyor ya?
Evet başlarını takalım kalsın.
Ha burada. Burada, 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 burada.
Zincirli bu çünkü.
Gel gel. Gel gel.
Bence yine küreği getirsin dursun burada kürek ya.
Mantıklı.
Aldım küreği. Aldım küreği, geliyorum.
Gel gel.
Tamam sen küreği al getir buraya dur.
Başka mezar var mı burada? <laughs> Bakıyor.
Yapıştırıyorum.
Hadi öyle. Hadi öyle, hadi öyle, hadi öyle.
Nasıl bakıyor amına koyayım?
Bana bak.
Hadi koçum. Hadi koçum.
İşte bu.
Korkmuyorum. Geldi.
Gel, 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 gel.
Yak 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 yak.
Beni alacak, beni alacak.
Kaç. Kaç.
Kaç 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 kaç.
Arkamdan ne diyor?
Lan adamın yine kucağına geldi.
Yakalandı biri. Ha burada.
Geliyor.
Burada burada. Geldi.
Tukan abi koru, Tukan abi koru, Tukan abi koru.
Kaçmayın.
Yaktı, kaç.
Yapışın, tamam sakin.
Kaç.
Aynaya girin, aynaya girin.
Konuşma lan.
Ha, burada ayna var, burada ayna var, gel.
Aynaya giriyorum.
Girdim, girdim, girdim.
<laughs>
Altıma sıçtı.
<laughs>
Geliyor.
Yaktım.
Yak, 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 yak. Koş.
Geçtim ben, kaçtım.
Kay öleceğim, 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 öleceğim.
<laughs> Kim aldı?
Arkadaşlar.
Hepimiz
Üst kata çıktı. Üst kata çıktı.
Herkes yerde.
Hayır.
Öldük öldük.
Ya hayır.
Bir şey söyleyeceğim. Normalde bu kadar iyi bile yürüttük 9.'da.
Çok iyiydik.
Net.